Diyorum. Hemen bir bakalım çalışacak mı Marvel'imiz? Evet, devam diyorum. Hızlı bir şekilde çalışıp çalışmadığını kontrol etmek amaçlı. Evet. Hemen devam. Evet, gördüğünüz gibi çalışmasında bir sıkıntı yok arkadaşlar. Şu an çalışıyor. Hemen şöyle bir ekran görüntüsü. Oğlum bu ne lan? Oğlum Marvel'ın girişi değişmiş lan. Eskiden bu ne lan? Logan Turun Player bilmem ne bilmem ne. Oğlum neye basacağız lan burada? Allah Allah. Hacı bir şeyler değişmiş ha bu Marvel'da. Kaban maban gözükmüyor. Üsttekine bastım abi. Normal mi başlayacak acaba? Vay be. Harbi bir şey oldu ha. Böyle yandan eskiden kabamla giriş yap diyordu. Şimdi kabamla giriş kaldırıldı mı? Ne oldu anasını satayım? <laughs> Maestro'yu koymuşlar lan oraya. Maestro'yu verecekler galiba ha. Vallahi. Bu arada arkadaşlar e, size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Bunun sesi çıkmasın. Savaş alanına kesinlikle girmeyin. Benden size abi tavsiyesi. Abi ne oldu? İleride anlatacağım olayları. Bunu atla diyeyim lan. Savaş alanına kesinlikle girmeyin. Bu bir. İttifak, mittifaktan uzak durun. İttifak savaşlarına, ittifak maceralarına da fazla bulaşmayın. Yine benden söylemesi. Dur bakayım lan çalışıp çalışmadığını bir kontrol edelim şunu. Tabii bu şimdi çalışmayacaktır büyük bir ihtimal ama. Oğlum ne olmuş lan bu hile mile de her şey değişmiş ha. Bakayım. Ha, basılı tut. Tamam hacı vur. Dur lan. Sonra ne yapıyoruz? Evet. Tabii burası şey e, göstermelik gençler. Oğlum vallahi bir acayip bir şey oldu lan. Bu ne lan? Kabam yok. Oğlum ölür müsün lan? Sen de öl de bir bakayım. Ha. Tamam vuruyor hile. Gayet güzel vuruyor, tek attı. Şimdi şöyle bir şey. Oğlum kabamı göremedim ha. Onu da söyleyeyim ben size. Vallahi ilk defa giriyorum. Oğlum acele acele. Daha yemek yemedim. Kahvaltı yapmadım. Dur bir, bir girebiliyor muyuz? Bir bakalım hemen. Heh. Bakalım şimdi. Ne diyorsun hacı? Hala bu bir tane vur diyor. Bakayım vurunca ölecek mi acaba lan? Basılı tut diyor. Neyse gençler. Hile çalışıyor. İşte skill'den kaç falan filan bizi öğretiyor hala bu. Ee, hilede sıkıntı yok. Benden bu kadar. Hileyi indirebilmek için arkadaşlar açıklama kısmında da link vereceğim. Kısaltılmış link olarak kopyalayıp Google'a yapıştırıp indireceksiniz. Mediframe'in üzerinden yine linkleri upload ettim ama e, açıklamaya koysam da link olarak gözükmüyor.
E, yorumlara da yazsam da size gözükmüyor. Bayağı bir bizi kısıtlamışlar anlayacağınız. Neyse iki ay böyle. Kapanırsa da kanal yenisini açarız. Ya da lan ben yenisini açayım ha, bu kanal yakında gider. Neyse yenisini açayım. E, onu da yazarım. Oradan oraya abone olursunuz. O kanaldan devam ederiz gençler. Kendinize iyi bakın. Abinizden saygılar. Hadi eyvallah. Allah'a emanet olun.